Of ya, ben ekmek almaya gönderiyorum buraya yatıyor. Su almaya gönderiyorum buraya yatıyor. Bu iyice şey yaptı. Ya aşkım şş, kalk artık git suya da ekmek al da gel yürü.
Ne? Tamam tamam.
Ya kalk artık ya.
Tamam be.
Kalk.
Yürü geliyorum.
Hayır ne yürüyorsun sen gidiyorsun ben mi gidiyorum?
Tamam dedim, yürü.
Tamam kalk hadi git.
Tamam.
Hadi ben yatacağım git.
İyi yat hadi. Ay.
Üf, ne kokuyor be. Iy. Lan ne yapıyorsun sen tepemde? Git lan. Ne yapıyorsun sen tepemde? Git. Gelmiş bir de yanıma yatıyor ya. Bir senedir mi aynı çorapları giyiyorsun ya? Şuna bak ya, ya leş gibi kokuyor. Sanki kedi öldü ayağında. Allah'ım yarabbim ya. Ne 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 ne.
Kalk ben yatacağım.
Ekmeği aldın mı?
He?
Ekmeği aldın mı?
He. Kalk.
Suyu aldın mı? <laughs> Yalancı kesin. Git lan uyuyacağım.
Ay, sen kalkmasın demek. Oy, nasıl oluyormuş? Şimdi kalkmadan.
Ne yapıyorsun lan sen gene? Yeter artık ya. Bir uyutmadın uyutmadın. Allah'ım yarabbim ya, leş gibi kokuttu ortalığı.